Çin, Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Kore çatışmasından endişeli olduğunu duyurdu. Dışişleri Bakanı Wang Yi, Amerika-Kuzey Kore arasında tırmanan gerginlik ve olası savaş için her an patlak verebilir yorumunda bulundu.
전지리안의 주요 타격 대상들과 아시아 태평양 지역
Çin, Amerika Birleşik Devletleri ile Kuzey Kore arasındaki gerginlikten endişe duyuyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Kore arasında tansiyonun yükselmesiyle ilgili açıklama yaptı. Wang Yi, iki ülke arasında savaşın her an patlak verebileceğini söyledi. İlgili tüm tarafların bu durumla ilgili olarak çok dikkatli olmaları gerektiğini belirten Çin Dışişleri Bakanı bütün tarafları birbirlerini provoke ve tehdit etmekten kaçınmaya çağırdı. Wang Yi, durumun geri döndürülemez ve yönetilemez bir aşamaya gelmemesi konusunda uyardı ve eğer savaş çıkarsa kazanan olmayacak ifadelerini kullandı. Amerika geçtiğimiz günlerde Kuzey Kore nükleer programı tehdidine yönelik Kuzey Kore Yarımadası'na Carl Vinson donanmasını göndermişti. Bu durum hayli gergin olan Amerika-Kuzey Kore ilişkisini daha da tırmandırmıştı. Amerikan Başkanı Donald Trump Twitter hesabından Kuzey Kore nükleer tehdidine yönelik Kore belasını arıyor. Eğer Çin bu konuda bize yardım ederse bu harika olabilir. Aksi takdirde biz gerekeni yaparız demişti. Kuzey Kore ise Trump'ın tweetlerine karşılık her an her şey olabilir açıklamasını yapmıştı.
Kore Yarımadası'nda gerilim tırmanırken Kuzey Kore bugün kurucu liderinin doğum günü dolayısıyla düzenlenen kutlamalarda büyük bir askeri geçit töreniyle meydan okudu. Sergilenen silahlar arasında denizaltıdan fırlatılan kıtalar arası balistik bir füze de vardı. Kuzey Koreli yetkililer bölgede bir uçak gemisi bulunan Amerika Birleşik Devletleri'ni uyararak herhangi bir provokasyona nükleer saldırıyla cevap vermeye hazır olduklarını söyledi.
군사종합대학 열병정대를
Kuzey Kore bölgede tansiyonun arttığı bir dönemde askeri gövde gösterisinde bulundu.
경의하는 춘희대학 열병정대
Kurucu lideri Kim Il-sung'un yüz beşinci doğum günü dolayısıyla başkent Pyongyang'da büyük bir geçit töreni düzenlendi.
소리방 전투를 비롯한 수많은 전
Devlet Başkanı Kim Jong-un'un da bulunduğu tören alanından yeni tip kıtalar arası balistik füzeler geçirildi.
지상과 공중, 해상과 수중
Bin kilometreden fazla menzili olan ve denizaltılardan fırlatılan balistik füzeler ilk kez kamuoyuna gösterildi. Bu füzelerle Kuzey Kore batılı ülkelere gözdağı vermeye çalışırken beklendiği gibi nükleer silah denemesinde bulunmadı.
일단 전쟁이 일어나면 가죽짓에도 달려나가 세상에.
Kutlamalar çerçevesinde Kuzey Kore'nin altıncı nükleer denemesini gerçekleştirebileceği konuşuluyordu. Devlet Başkanı Kim Jong-un'dan sonra ülkenin en etkili ismi olan Choe Yong-hae, kutlamalar çerçevesinde yaptığı konuşmada bölgeye uçak gemisi gönderen Amerika'ya meydan okudu.
Topyekün bir savaşa topyekün bir savaşla karşılık vermeye hazırız. Nükleer bir saldırıya nükleer saldırıyla cevap veririz.
Kuzey Kore'nin en önemli müttefiki olan Pekin, gerilimin her an çatışmaya dönüşebileceği uyarısında bulundu. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, eğer bir savaş çıkarsa bunun kazananı olmaz dedi. Kuzey Kore ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilim, Pyongyang yönetiminin altıncı nükleer denemeyi planladığı yönündeki haberler sonrası artmıştı.
Kuzey Kore Amerika'ya meydan okumaya devam ediyor. Başkent Pyongyang'da gövde gösterisi niteliğinde bir askeri geçit töreni yapıldı. Kuzey Kore ordusu da her türlü nükleer saldırıya yanıt vermeye hazırız dedi. Pekin yönetimi ise itidal çağrısı yapıyor.
Çin, Kuzey Kore ile Amerika Birleşik Devletleri arasında her an çatışma çıkabilir uyarısı yaptı. Kuzey Kore ise bir kez daha meydan okudu. Yeni füzelerini sergileyip Amerika Birleşik Devletleri'ne gözdağı verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kore sularına bir uçak gemisi yollamasından günler sonra Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da gövde gösterisi vardı. Ülkenin kurucu lideri Kim Il-sung'un yüz beşinci doğum günü askeri geçit töreniyle kutlandı. Törende tanklar ve binlerce asker geçit yaptı. Savaş uçakları gökyüzünde yüz beş sayısını oluşturdu. Kuzey Kore'nin geliştirdiği yeni füzeler de ilk kez sergilendi. Töreni ülkenin lideri Kim Jong-un da izledi. Pyongyang'dan peşi sıra tehdit kokan açıklamalar da geldi. Kuzey Kore ordusu savaşa hazırlıklıyız, her türlü nükleer saldırıya yanıt verebiliriz açıklamasını yaptı. Kuzey Kore Devlet Televizyonu da yayınlarında doğrudan Trump yönetimini hedef aldı.
불야에 대한 불의적인 순항유도 무기 타격을 감행한 트럼프 미 행정부는 그것이 우리에게 보내는 강력한 경.
Amerika Birleşik Devletleri'ne vereceğimiz karşılık, saldırganların hayatta kalmasına izin vermeyecek kadar acımasız olacak.
Kore Yarımadası'nda tansiyon ilerleyen günlerde daha da tırmanabilir. Zira Pyongyang yönetiminin altıncı kez nükleer deneme yapmasından endişe ediliyor. Pekin yönetimi ise itidal çağrısı yaptı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Kuzey Kore ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilim her an çatışmaya dönüşebilir, savaş çıkarsa bunun kazananı olmaz dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, geçtiğimiz günlerde Kuzey Kore belasını arıyor diyerek Çin'den yardım istemiş, aksi takdirde biz bu sorunu tek başımıza çözeriz ifadesini kullanmıştı.